Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hangi erkek evlenilecek erkektir? Elbette mümin erkek evlenilecek erkektir. İmanını hayatı için ölçü yapabilen erkek evlenilecek erkektir. Allah'tan korkarak yaşayan erkek, kız verilebilecek, hanımı olunulabilecek bir erkektir. Helal bilen, haram bilen erkek, Allah'ın razı olmayacağı işi yapmamaya, her türlü fedakarlığı yapabilecek erkek, evlenilecek erkektir bunları açtığımızda deriz ki çadırda yaşayan ama krediyle ev almayan erkek kömür ocağında ölümcül tehlikeler içinde yaşayan ama dilenmeyen erkek öğrencilik yıllarında fakülteden sonra Liseden sonra inşaatlarda çalışan ama kredi, burs toplamayan öğrenci daha sonra evlendiğinde evlenilecek erkektir. Sabah namazını camiye gidebilen yatsı namazını erkeklerle beraber camide kılan mümin erkek kız verilebilecek, evlenilebilecek bir erkektir. Bu erkek bir kadının kocası olduğu zaman, kadının kanunlarla, devlet güvencesiyle koruma altına alınması gerekmez artık. Çünkü o erkek Allah'tan kork dendiğinde, Allah'tan korkup zulmetmeyen erkektir. O erkeğin bekçisi Allah'tır. Meleklerin onu sağında solunda gözetlediğini bildiği için o erkek hiçbir şekilde kul hakkına hele hele eş hakkına asla tecavüz etmez. O erkek hanımı doğum yaparken kendisi kahvede oturamaz. O erkek bilir ki bir Müslüman için sorumluluğu altındaki ailesini aç bırakmak, kirası ödenmemiş olarak bırakmak, elektrik su paraları ödenmemiş bir evin babası olarak yaşamak zillettir. Allah'ın huzuruna çıkarılamayacak bir hatadır. O erkekle evlenilir. Elbette böyle bir erkeğin diploması olsa, işi olsa, fabrikaları olsa çok güzel olur. Ama fabrikası olmasa da asgari ücretle çalışan birisi de olsa evlenilecek erkek Allah'tan korkan erkektir. Kendisine kız verilebilecek erkek, Ebu Hanife'nin adı kullanılarak kıyılan nikahta fıkıh kurallarına dikkat ederek aile hayatını sürdürecek erkek olmalıdır. Diploması olsun veya olmasın, iş yeri olsun veya olmasın, maaşla çalışsın, servetle yaşasın. Allah korkusu olduktan sonra o hep iyi adamdır. Allah korkusu bir numaralı ölçü olmadıktan sonra servet sahibi biriyle evlenilse ne olur? Aç biriyle evlenilse ne olur? Velhamdülillahi Rabbil Alemin.